Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Bartın'dan ben Caner, kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi hayvanlarımın yemlemesini bitirdim. Dedim güzel bir video çekelim. Arkadaşlar şu görmüş olduğunuz hanımefendiyi Allah'ın izniyle tohumladık. İnşallah tutacak Nazar hanımefendiyi. Ama şöyle de bir sıkıntılar oldu. Onları da paylaşmak istedim sizlerle. Yani normalde biliyorsunuz hayvan kızana geldiği zaman yani çok değişik hallere giriyor. Misal örnek verecek olursak şu arkamda görmüş olduğunuz kırma cerseyimiz, o da kızana geldi. 2-3 gün önce. Yani aşırı derecede bağırıyordu. Ondan sonra şu yanındaki danayı atlamaya çalışıyordu. Devamlı kokluyordu. Yani tipik bir diyebiliyorsunuz yani bu hayvan kızana gelmiş. Ama benim düvelerde öyle bir şey söz konusu değil. Yani gördüğünüz gibi 4 tane Danimarka Jersey'im var. Yani bu hayvanlar da şöyle bir kızansama geçiriyormuşlar. Aslında ben bunları daha öncesinden de araştırdığımda duymuştum. Yani bu hayvanlar da kızana geldiği zaman pek belli etmiyormuşlar. Çok daha değişik bir şekilde <laughs> belli ediyormuşlar. Yani ben de bunu deneyimlemiş oldum. Yani bu nasıl kızana geldiğini anladık. Hatta şöyle de gösterebilirim size bak. Şu an şu kuyruğu mesela çok hafif yukarı kalkık. O daha da bir yukarı kalkıktı. Bir iki gün o şekilde oldu. Sonrasında ben veterinere fotoğrafını çekip de attım. Acaba kızana geldi mi? Şimdi biz merakla bekliyoruz yani bu hayvanlar kızana gelsin, bir an önce tohumlatalım. Ama gelmiyorlar yani kaç zamandan beri. Attım kendisine, bana şey dedi işte büyük ihtimalle kızana gelme üzere olabilir. Takip edelim, tuz vermeye devam et dedi. Dediği gibi yaptık. Aradan bir iki gün geçti. Baktık bu sefer asma geldi. Hani çar denir ya, böyle bir akıntı oldu. Tekrar fotoğrafını attım. Tamam dedi, bu kıvama gelmiş. Sağ olsun hemen geldi. Tohumlamasını da yaptık. Amerikan dişi sperma attırdım arkadaşlar. Yani elinde o vardı. Gönül isterdi ki Danimarka sperması attıralım. Yani bunlar safkan hayvanlar. Yavruları da safkan Danimarka olsun. Ama elinde o vardı yani yapacak da bir şey yok. O şekilde bir dişi sperma attırdık arkadaşlar. Bunun maliyeti de maalesef 2000 TL. Güzel para. Yapacak bir şey yok. Yani yeter ki kaliteli güzel yavrular doğsun. Şimdi attırdığım hayvanın boğanın resmini de size atmaya çalışırım. Yani büyük, böyle çok kaliteli bir hayvan arkadaşlar. Yani kalitesiz bir hayvan değil. Ki Amerikan genetiği biliyorsunuzdur zaten. Danimarkalara göre bir tık daha fazla süt veriyor. Ama yağ oranı bir tık daha düşük. Ama o hayvanlar da çok kaliteli. Şu anda zaten Danimarka Jersey'lerden daha fazla rağbet görüyor. Niye? Çünkü daha fazla süt veriyor. Onların da yağ ortalamaları %5'lerde falandı. Yanlış hatırlamıyorsam.
Yani süt oranı yükseldikçe mantıken olarak da yağ oranı düşüyor arkadaşlar. Şimdi Amerikanlar 40 kiloya kadar Amerikanlarda süt verme olanağı varmış. Biliyorum Danimarkalarda 30 litreleri geçenler vardı ama tabii bakacağız. Zaman içinde bizimkiler de Danimarka 30 mu verir, 40 mı verir, artık ne kadar verir bilmiyoruz. Ama önemli olan sağlıklı bir şekilde doğursunlar. Benim öyle çok 30-40 kilo süt versinler gibi ümidim yok. Bana 20 kilo süt versinler. Para kazanalım yeter arkadaşlar. Zaten bunların yavruları da biliyorsunuz altın. Nasip olursa bu 4 hayvan eğer dişili doğururlarsa tabii ki de dördünü de yetiştirme niyetim var. Yeni bir ahır yaptırırım büyük ihtimal. Yani bu 4 tane dişi yavruyu büyütmek için. Yani şu anda şurada görmüş olduğunuz gibi bir tane hayvanım var. Bunun yan tarafına bir tane daha hayvan gelir. Benim ahırımın kapasitesi 6 başlık. Bilmiyorum, bakalım ilerleyen zamanlarda neler gösterir Mevla. Bakacağız hep beraber. Duruma göre biz de bir şeyler yapmaya çalışacağız. Ama dediğim gibi şimdi bunu bir tanesini tohumlatmasını yaptırdık. 14 ayı geçti bunlar arkadaşlar. Şimdi şu hanımefendiyi tohumlatacağız bakalım. Kız sen ne zaman tohumlanacaksın? Ne zaman ana olacaksın? Nasip. İnşallah bir an önce gelir arkadaşlar. Bunu da tohumlamasını yaptırırız. Ondan sonra nasip diğer şu iki tane Danimarka jerseyimize. Yani bunlar 2 ay daha küçük değerlerinden yaklaşık bir şu anda 12 aylıklar. Bunlar da büyük ihtimal 13 aylıkken belki tohumlatabilirim arkadaşlar. Çünkü karkas yapısı olarak istediğim seviyelerdeler. Ki halen de yani bir ayları daha var. Bir ay daha, bir tık daha büyürler gene. Benim istediğim seviyelere geldiler açıkçası. Karkas yapısı olarak hani küçük bodur falan kalmadılar. Gayet iyiler. Belki eldim 13 aylık olabilir. Şimdi veterinere de sordum. Hani böyle böyle 13 aylık tohumlatalım mı edelim mi? Hani kendisine sordum zaten. 13 aylık kendi dedi hani normalde tohumlama başlanıyor. Hadi bir tık daha beklersin dedi. 14 aylık olur. Biraz daha karkaslanır. Tabii ki daha güzel olur ileriye dönük. Ama bakalım. Çok da aşırı bekletme niyetinde değilim ama işte şimdi hayvanlarımın hepsini de bir kere doğurmasını istemem açıkçası. Niye? Şimdi biliyorsunuz parakende sütçülük yapmak istiyorum. Öyle bir niyetimiz var. Şimdi iki tanesi doğurdu. Yani iki tane bir müşteri kitlesi bulmam lazım. Hani etrafında birkaç insan var ama şimdi o birkaç insan atıyorum, misal söylüyorum. 10 kişi var. 10 kişiyi o iki tane sütünü pazarladın. 10 kişinin eşi dostu olur. Olur 15-20 olur, 30 olur. Ondan ona, ondan ona. Zaten süt elimizde kaliteli olduğu için. Yani kendi reklamını kendi yapmış olur ama biraz zamana ihtiyacımız var. Hani bir ay, 2 ay, 3 ay. Ondan sonrasında zaten müşteri kitlen otomatikman artacağı için ne olacak? Daha fazla süt ihtiyacın olacak. O noktada direkt arkadan iki tane daha geleceği zaman güzel olacak. Şimdi yarın bir gün bunlar doğurduktan sonra yeni tohumlanacaklar. Şimdi müşteri kitlen var sağlam. İşte Sağlıyor ediyor gidiyor. Sonra bir bakmışsın hayvanları işte doğurma zamanı yaklaşmış. Ne olacak bu sefer? Sütün olmayacak. Biliyorsunuz son 2 ay mı 3 ay kala mı ne, yanlış hatırlamıyorsam süt sağmadan bırakılıyor. Yani ondan sonra da ne olacak? Süt olmayacak. O zaman da müşteriye ne diyeceksin yani? Belli bir kitleye ulaşmışsın. Herkes sütünü alıyor ediyor gidiyor. Sıkıntıya gireceksin. O yüzden de aralarında 2-3 ay olması bence güzel bir şey. Yani en azından 2 ay olursa ne olur? Otomatikman diğer hayvan kendine şey yapmış olur arkadaşlar. Sütsüz kalmamış oluruz. Müşterimize de sütleri satmış oluruz her türlü. Niye güneşimiz gitti? Heh. Arkadaşlar bugün hava cidden güzel. Şu an güneş gitti. Ağırda durumlar böyleydi yani. Biraz da size dışarıları çekeyim. Hava güzel. Güneş yok ama ciddi anlamda sıcak güzel bir hava var. Evet arkadaşlar. Tavuklar dışarıda otluyorlar gördüğünüz gibi. Tüm gün çıkartıyoruz böyle. İşte saat 10-11 gibi yumurtalarını yaptıktan sonra bütün gün geziyorlar böyle ki hem yemden tasarruf edelim hem de güzel yumurtaları olsun. Şimdi köyde yaşıyorsundur ama hayvanı devamlı kümese tıkarsan dışarıda ot otlaması, böceğini yemezse o zaman da yumurtası çiftlik tavuğundan bir farkı kalmaz. Değil mi? Bakın size bir şey daha göstereyim bilmeyenler için. Bu fındık ağacı. Ne kadar kamerada belli oluyor bilmiyorum ama bakın şunlar dişi çiçekler arkadaşlar. Bize fındığı verecek olan bunlar. Şunlar da erkek çiçekler, püsler. Da şöyle bir yapalım bakalım. Şu an kamerada belli olmuyordur muhtemelen de arkadaşlar. Şöyle yaptığınız zaman tozlar böyle havada uçuşuyor, erkek çiçekler. Sonra geliyor bunun üstüne konuyor. Buradan da fındık oluyor. Bunların hepsi birer fındık adayı. Fındık olur mu olmaz mı? Onu Allah bilir tabii ki de. Bu sene ciddi anlamda fındıklarda aşırı derecede bir çiçek var. Püskül var. Tam böyle randıman senesi. Bir de fındıkta bir sene vardır bir sene yoktur olayı var. Biliyorsunuz geçen sene de olmamıştı. Bakalım bu sene var senesi. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane şurada dişi çiçek var arkadaşlar. Bakın pıtrak gibi. Maşallah. O kadar bakım yaptık ettik gittik. İnşallah bu sene karşılığını alırız ama bu sene pek ümidim yok açıkçası. Neden diye soracak olursanız da biliyorsunuz bu sene kar yağmadı. Yani şu an Şubat ayındayız. Ama hani havanın soğuk olması gerekiyor. Yağmur yağması, kar yağması gerekiyor ama yok. Yani ne yağmur var, ne kar var, ne soğuk var. Sanki yazın ortasındaymışız gibi. Çok değişik bir hava. Bakın bunlar da benim tarladan topladığım şalgamlar.
Bunları böyle hafif kurutuyoruz. Sonrasında da hayvanlara veriyoruz ki birazdan da vereceğim. Şimdi önce biliyorsunuz ben kademe kademe yem veriyorum. Şimdi önce mısır sılajıdır, yemdir, samandır, şunları bunları yiyorlar. Peşine şalgamdır, işte şurada çuvalımda da şey var hatta, lahana var, kara lahana. Onları atacağım. Sonrasında günü kapatmış olacağız. Yani sadece hayvana yemdir, şudur budur vermiyoruz. Bizim aynı zamanda tarlamızdan çıkan işte şalgam, lahana, mısır, hani ayına göre, mevsimine göre çıkan şeylerden de veriyoruz ki hayvanlar ekstradan gıda alsın. Bakın burası bizim tarlamız. Şurada bir tane seramız var. Rüzgardan dolayı çok çöp gibi görünebilir şuralar. Hani bazılarına şuralara gübre atıyoruz, hayvan gübresi. Üstünü kapatıyoruz. Yani kurusun diye. Hem rüzgardan da atmış hem onlar da var. Şu an çöplük gibi görünüyor. Yakın zamanda bunları toplamam lazım. Çünkü yazı doğru otlarını biçtiğim zaman naylon parçaları çok sıkıntı. Özellikle fındığı topladıktan sonra hem fındığı toplarken bir yandan da tarladan o çöpleri topluyorum. Şimdi işçiler de bazen işte su falan götürüyoruz, pet bardaklar. Onlar da atabiliyor. Yediklerini falan da atabiliyorlar öyle. Naylondur, şudur budur. Bunlar bizim istediğimiz şeyler değil. Yani bazen bakıyorum çehre atarken hayvanlara poşet çıkıyor. Ya onu görmesem hayvan yemez zaten kolay kolay. Yediğini görmedim de ola ki aldı yedi, al başına belayı. Gidecek işkembesine. Bir dünya sıkıntı. Bizim buralar böyle arkadaşlar. Her taraf fındık bahçesi. Ama dediğim gibi bu sene zor bir sene bizi bekliyor gibi görünüyor. Yani şimdi kar yağmazsa sular bol olmaz. Ot olmaz. Bağ bahçede bir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz yani. Yani şu fındıklar belli bir soğuğu yemesi gerekiyor. Soğuklamaya girmesi gerekiyor. O da yok bu sene. Çiçek bol, püs bol. Ama yazı nasıl atlatacaklar? Önemli olan bu yazı geçirmeleri. Ama nasip, her şey Allah'tan. Yapacak bir şey yok. Bakın burayı ben kendim makasla budadım. Görüyor musunuz? 4 tane dal bıraktım burada. Fındıkçı arkadaşlara buradan <laughs> selam olsun. Makas aldım bu sene. Hepsini böyle tıkır tıkır budamaya çalışıyorum. Tabii alan çok geniş. Çok bir vaktimiz olmuyor. Ama olabildiğince kademe kademe her sene belirli dönemler belirleyip elimden geldiğince bunları budamaya çalışıyorum arkadaşlar ki yani para kazanabilelim. Hem işte fındıktan, hem hayvanlardan, hem işte yapmış olduğumuz defnedir, ıhlamurdur, şudur budur. Onlardan bir para kazanıp Geçimimizi sağlamaya çalışıyoruz. Şimdi gidelim bakalım. Benim kedim var, Hayalet ne yapıyormuş? Bir de onun yanına uğrayalım. Evet arkadaşlar, Hayalet'i yakaladım. <laughs> Normalde içeride kalıyordu. Gündüzleri kapısını açıyoruz. Dolanıyor tarla boyu. Bakın bu da ormandan getirmiş olduğumuz defneler. Şu şekilde bir ipimiz var. Onunla yük yapıyoruz. Sonrasında devam. Hayalet, ne haber oluş? Geçen bir tane fare yakalamış. Fare avcısı oğlum benim. <laughs> Arada da var bir iki tane hayalet bro. Onları ne zaman halledecek? Yani benim ilk sahiplenmiş olduğum kedi bu. Onların öncesinde kedileri sevmiyordum. Açık söyleyeyim size. Ama kedileri bu kızların neden bu kadar çok sevdiğini şu an çok daha iyi anlıyorum arkadaşlar. Yani köpeklere göre bir tık daha değişik bir sevgileri var. Değil mi öyle iş? <laughs> Bak işte. Ben gidene kadar bırakmıyor beni. Gel hadi gidelim. Gel. Hayalet gel. Hayalet buradan ileriye gitmiyor. Çünkü şurada güneş var. Güneşten korkuyor arkadaşlar. Burası da benim kümesim. Şu çatı kısmını yaptım. Üstüne de naylon falan attık. Hani aşırı derecede çamur oluyor burası yağmur yağdığı zaman. Nasip olursa şuraya doğru bir yeni bir kümes yapasım var ama işte zaman olacak ki bir şeyler olsun. Şurası da bizim kamelyamız. Şimdi diyeceğiniz gibi buralar da çöp gibi. <laughs> Arkadaşlar buranın çöp gibi olması sebebi şu. Bakın burada limonlar var. Yani limon olmuyor bizim burada açıkçası. Bu şekilde kafalarını kapattık soğuğu yemesinler diye ama yani hiçbir şekilde gelişmiyorlar bak. Yani burada kolay kolay ben limon olacağını zannetmiyorum. Yok yani bizim deniz kenarlarında Bartın'da mandalina falan var. Yani oralarda yetişiyor. Bilmiyorum, limon hiç duymadım burada olduğunu da. Bunlar hep böyle almış olduğumuz limonlardan aldık. Hani yetiştirdik. Pişt. Öyle iş. Bu Hint horozum arkadaşlar. Kırma tabii ki. Benim bir tane horozum vardı, Cabbar. Önceki videoları izleyen <laughs> arkadaşlar bilir. Onun yavrusu bu. Güneş. Bakın arkadaşlar, burada benim sandalyem var. Manzara da bu şekilde. Böyle canım istediği zaman oturuyorum. Çayımı kahvemi alıyorum. Böyle zaman geçiriyoruz. Tabii bu çok bir vakit olmuyor da. <laughs> Güneş, ne haber oğlum?
Gel. Hani benim öyle iş? Dün akşam baktım kaşınıyordun. Senin de bir parazitlenme bir olay var gibime geliyor Güneş Bey. Hı? Şimdi normal böyle bit pire ilacı falan alıyoruz arkadaşlar. Açıkçası fayda etmiyor. Ki bit pire değil de bunda büyük ihtimal iç parazit var. Daha önce de ben bunun iğnelerini falan da yapıyorum Güneş'in. Parazit iğnesi. Çok felaket bir canı yanıyor ama yapacak bir şey yok. Şu hayvanları vurmuş olduğum işte parazit ilacı var. Tabii ki de hayvanlara göre bir tık daha şey düşük dozajı. Güneşe uygun. Yani veterinerimiz söyledi. Ben kafama göre yapmıyorum açıkçası, öyle iğnedir şudur budur. Veterinere danışıyoruz. Ne kadar vurmamız gerekiyor? Şunu yap, bunu yap. O şekilde yapıyoruz. <laughs> Güneş Bey. Çok mu seviyorsun oğlum seni sevilmeyi ha? Dişini göster bakayım. İpanayla mı fırçalıyorsun? Güneşin tasını içeri koyuyoruz arkadaşlar. Ekmektir, yemektir bir şey koyduğumuz zaman şu tavuklar bırakmıyor. Bak bu da diğer horozum. Güneşin yemeğini yiyorlar. Güneş önceden tavuk mavuk yiyordu. Biraz kızdık, azarladık onu. Ondan sonra tavuk yeme işini bıraktı çok şükür. Biz yiyeceğiz oğlum onu. Sana da vereceğiz elbet. Bunu ayaklarıdır işte, ne bileyim, kemikleridir, şudur budur. Güneş de onları yiyor. Değil mi oğlum? Güneş bizim bekçimiz arkadaşlar. Biz gece uyurken Güneş Bey sabaha kadar uyumuyor. Ondan sonra bütün gün uyuyor. Ondan sonra adı uykucuya çıkıyor değil mi oğlum? <laughs> Bizim bakın şu yukarıda da fındık bahçemiz var. Bu taraflar orman dibi. Yazın özellikle yani iki akşam, bazen her akşam domuz muhakkak geliyor arkadaşlar. İsmini de anmak istemem ama öyle bir zararlı var. Geliyor fındık bahçesine girdiği zaman hani yemesi bir şey değil. Hani o da ayrı bir zarar. Ama dalı bildiğiniz kuruyor. Kırmasa bile hani o ağzının değdiği yerlerdeki o dallar kuruyor arkadaşlar. Canlanmıyor yani. Ne ölüyor ne canlanıyor. Çok değişik bir hayvan. O yüzden ne yapıyoruz? Geç saatlere kadar yazın bekliyorum. Güneş de var zaten. Ben uyuyakaldığım yerlerde girdikleri zamanki başıma da çok geldi. Güneş yıkıyor yani ortalığı. Otomatikman da zaten uyanmış oluyoruz. Hemen müdahalemizi yapıyoruz. Şimdi ne yapacağız? Hayvanlar büyük ihtimal yemlerini yemişlerdir. Şurada benim bakın mancarlarım var. Meşhur mancar. Hatta bu geçenlerde olay olmuştu ya, gündem olmuştu. İşte dünyanın en kötü yemeklerinden biri seçilmişti. Yanlış hatırlamıyorsam. Kara lahana. Kızlar, sizin en sevdiğiniz şeyi getirdim. Bak. Bak şimdi.
Mancarı böyle duymaları yetiyor bak. Hah. Sen de yiyecek misin kız? Ah. Şimdi bunları da atacağım. Ayaklarını yemliğe yala atmadan önce bir an önce vermem lazım. Tamam. Bakın arkadaşlar, karanlık çok belli olmuyor ama mis gibi lahana. Keyifle yiyorlar. Yani vermiş olduğumuz yemden çok daha fazla şu lahanadır, işte şalgamdır. Yani yeşilliğe bayılıyorlar arkadaşlar. Kısacası öyle söyleyeyim. Bak az önce attıydım koca bir avuç. Silip süpürdü. Yeşillik bir hayvanın olmazsa olmazı. Bayılıyorlar. Vermiş olduğumuz samandır, şudur budur. Onlara o kadar çok <laughs> rağbetleri yok açıkçası ama yeşillik. Değil mi kızım? Şimdi bunların neler yaparız da? Çaylarını atarım. Günü de kapatmış olurum. Size samanlığımı da göstereyim. Çok bir mera otum kalmadı. Bak. Burası da benim samanlığım. Şurada biz tırmık deriz. Onunla ben alıyorum. Şu şekilde çekip çayları alıyoruz. Çünkü ben bunların üstüne bildiğiniz tepindik. Hani şey olsun diye, böyle pres olsun diye. Fazla yer kaplamasınlar diye. Sıkıştılar. Sıkışınca da zor oluyor çekmesi. Hemen rafanla alıyorum. Tırmıkla. Çekiyorum böyle kenara doğru. Bakın burası komple doluydu. Şu anda daha Şubat ayındayız. Yani yarısından fazlası bitti. İnşallah Mayıs ayına kadar yeter. Yetmezse halamız haraptır. Bir tık düşüreceğim artık bu çayır otunu. Günde bir öğüne ki Mayıs'a kadar yetsin. Yani bu Mayıs ayında şeyler ottur, şudur budur. Büyüdükleri zaman sıkıntı yok. Zaten benim pat patım vesairem de var. Komşularımızda zaten şeyden bol bir şey yok bu mera otundan. Gider biçeriz, önlerinde atarız ama o zamana kadar bir şekilde yettirmem gerekiyor. Bak tavuklar da mısır sacına gelmişler. Arkadaşlar bugünlük videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Kanalıma da abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim. Şimdilik bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.